Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Daha önceki derslerimizde takip ettiğimiz kitabı okumaya devam edeceğiz inşallah. Takip ettiğimiz kitabın ismi İman ve Küfür Muvazeneleri. Kaldığımız yer on üçüncü sözün ikinci makamı. on üçüncü sözün ikinci makamından da epey okuduk Allah'a şükür. Şimdi kaldığımız yer neresi? Konuyu hatırlatalım ve o konu içerisinde kaldığımız yerden devam edelim. Konu ne? <clears throat> Üstad Aziz Sıddık kardeşlerim diye başlamış. Hapis musibetine düşenlere ve onlara merhametkârane sadakatle, hariçten gelen erzaklarına nezaret ve yardım edenlere kuvvetli bir teselli üç noktada beyan edeceğim diyor. Üç noktada beyan edeceğim diyor. Birinci nokta, ikinci nokta, üçüncü nokta diye geçiyor. Biz birinci ve ikinci noktayı okuduk Allah'a şükür. Şimdi üçüncü nokta, yani son noktayı okuyacağız. Üçüncü nokta, mahpus, mahpuslara şefkatkarane hizmetle yardım etmek ve muhtaç oldukları rızıklarını ellerine vermek ve manevi yardımlarına tesellilerle merhem sürmek. Az bir amel öyle büyük bir kazanç verir. Değil mi? Üstad burada o hapishanede çalışanlara diyor bu üçüncü noktada. Ve dışarıdan gelen yemeklerini onlara vermek. Aynı o yemek kadar o gardiyan ve gardiyan ile beraber dahilde ve hariçte çalışanların bir çalışanların bir sadaka hükmünde defteri hasenatına yazılır. Hususen musibetzede ihtiyar veya hasta veya fakir veya garip olsa o sadaka-i maneviyenin sevabı çok ziyadeleşir. Yine okuyalım önemli noktaları vurgulamak için. Üçüncü nokta, mahpus, mahpuslara şefkatkarane hizmetle yardım etmek. Değil mi? Hapishanedeki, hapishanedeki mahkumlara şefkatkarane hizmet etmek. Etmekle yardım etmek. Yani şefkat göstererek yardım, hizmetle yardım etmek. Ve muhtaç oldukları rızıklarını ellerine vermek. Değil mi? Zaten bir musibet yaşamış, gelmiş hapishanededir. Ona şefkat göstermek, ile hizmete yardım etmek ve muhtaç oldukları rızıklarını ellerine vermek ve manevi yardımlarına tesellilerle merhem sürmek. Yani onların o yaşadığı manevi Ve manevi yardımlarına tesellilerle merhem sürmek de az bir amel ile büyük bir kazanç vardır. Ve dışarıdan gelen yemeklerini onlara vermek. Yani dışarıdan akrabaları onlara bir şeyler gönderdi ya da orada zaten onların yemekleri var, verecek. E, manevi yardımına teselli. Gelen yemeklerini onlara vermek. Aynı o yemek kadar o gardiyan ve gardiyan ile beraber dahilde ve hariçte çalışanlara bir sadaka hükmünde defteri hasenatına yazılır. Sanki o kendi cebinden vermiş gibi hani bir sadaka hükmüne geçiyor. Oradaki gardiyan ya da o, o arada çalışan kişilere sanki böyle bir sadaka vermiş gibi sevap kazanıyor. Dahilden ve hariçten çalışanların bir sadaka hükmünde defteri hasenatına yazılır. Hususen musibetzede, musibete maruz kalmış, ihtiyar veya hasta veya fakir veya garip olsa, mahkum eğer bu, bu, bu şekilde birisi ise, musibetzede, ihtiyar veya hasta veya fakir veya garip olsa o sadaka-i maneviyenin sevabı çok ziyadeleşir. O daha da katlanıyor. O ona yardım eden gardiyan ya da diğer çal hapishane çalışanlarının daha çok sevap veriliyor onlara. Defteri amellerine. Fakir, evet, e, sadaka-i maneviyenin sevabı çok ziyadeleşir. İşte bu kıymetli kazancın şartı farz namazlarını kılmaktır. Üstad işte o hapishane çalışanlarına da bir şart belirtiyor. Sizin bu sevaptan faydalanabilmeniz için şu şartları yerine getirmeniz lazım. Farz namazını kılmaktır. O gardiyan ne yapacak? Farz namazını kılacak. Ta ki o hizmeti lillah için olsun. Burada şu akla geliyor. Acaba farz namazını kılmazsa yaptığı o hizmet Allah için olmuyor mu? Demek ki Allah için olabilmesi şey lillah için olsun. Yani farz namazını kılarsa bu daha net bir şekilde Allah rızası için oluyor. O hizmeti lillah için olsun. Hem bir şartı da sadakat ve şefkat ve sevinç ile ve minnet etmemek tarzında yardımlarına koşmaktır. Diğer şartı neymiş? Diyelim ki o mahkuma bir yardımda mı bulundu?
<clears throat> Sadakat ve şefkat. Şefkat, sevinç ile minnet etmemek. Yani minnet göstermeyecek. <clears throat> Bunları yaparken minnet etmeyerek. Ee, hem bir şartı da sadakat ve şefkat ve sevinç ile ve minnet etmemek tarzında yardımlarına koşmaktır. Minnet göstermeyecek. Evet, o mahkumların da o yapacağı yardımlardan e, sevap, sanki bir sadaka vermiş gibi bir amellerine sevap yazılıyor. Hangi şartla? Farz namazlarını kılma şartıyla. Çünkü o, ta ki o hizmet lillah için olsun. Diğeri nedir? Sadakat ve şefkat ve sevinç ile ve minnet etmemek tarzında yardımlarına koşmaktır. Minnet etmeyecek. Bu dersimiz de bu kadar inşallah. Bu konu da tamamlandı. Allah'a şükür. Diğer derste kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah.